Dünyada elverişsiz hava şartları etkisini sürdürüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde dondurucu soğuk yedi can aldı. İsveç son elli sekiz yılın en soğuk gününü yaşadı. Norveç'te termometreler sıfırın altında elli altı dereceyi gösterdi. Kazakistan'da kar yolları kapadı.
Amerika Birleşik Devletleri kutup soğuğunun etkisi altında. Ülkenin kuzey, iç ve doğu kesimlerinde yoğun kar yaşamı olumsuz etkiledi. Portland şehrinde dört, Wisconsin eyaletinde üç kişi donarak yaşamını yitirdi. Massachusetts eyaletinde karla kaplı yolda bir kamyonet kontrolden çıkıp devrildi. Sürücünün sağlık durumu iyi. Alabama eyaletinde buzlanma kazaya neden oldu. Direksiyon hakimiyetini kaybeden tır sürücüsü bariyerlere çarparak durabildi. Kanada'da da dondurucu soğuk ilginç görüntülere sebep oldu. İsveç'te son elli sekiz yılın en soğuk günü sıfırın altında kırk dört virgül altı dereceyle Vittangi kasabasında ölçüldü. Yetkililer beş Ocak'ta ölçülen soğuk rekorundan emin olmak için bu durumu gecikmeli olarak kamuoyuna duyurduklarını söyledi. Norveç'te termometreler sıfırın altında elli altı dereceyi gösterdi. Dağ keçileri soğuktan dondu. Kazakistan'da zorlu kış şartları hayatı durma noktasına getirdi. Kar kalınlığı iki metreye çıktı, insanlar ve hayvanlar kar üstünde güçlükle ilerledi.
Екі күн болды, мал суға барған жоқ.
Ulaşım durdu, bölgeye helikopterle gıda malzemesi ulaştırıldı. Avustralya'nın Mandarin bölgesinde fırtına meydana geldi. Ağaçlar söküldü, çatılar uçtu, binlerce ev elektriksiz kaldı.